Evet arkadaşlar, Rey Mysterio diyor ki SmackDown tepkideyiz. Rey Mysterio diyor ki o muşta olmasaydı zaten beni yenemeyecekti diyor Logan. <coughs> Santos Escobar'ın yüzünden bu arada. Log Carlito geliyor. Carlito. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki SmackDown'u bugün saat dokuzdan sonra akşam Twitch'te izleyeceğiz beraber. Gelin. Gelin. Carlito. Dım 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 dım. Hadi. Carlito niye çok tepkili lan? Niye demin zaten orada yoktu? Oo bir dakika, Rey'den aldı mikrofonu. Santos Escobar'ın yüzünden oldu diyecek değil mi? Rey. E. Carlito'dan daha çok kimse seni United States şampiyonu olarak görmeyi istemezdi. Crown Jewel'dan bahsetmeyecek miyiz? E. Carlito konuşacak bununla ilgili. Sen yanlış kişiyi suçluyorsun. Bak Santos Escobar diyecek. Oo. E, Apron'u onun için bırakan kişi Santos Escobar'dı diyor. Ama hepimiz gördük değil mi? Santos Escobar bıraktı da. Dur lan, bir de bilerek yapıyormuş. İşte burada güzel olur. Bir de bilerek yapmış falan. Oo, Carlito gerçekleri kustu. Gerçekleri kustu. Aa, L W O'nun içinde çatlaklar oluyor. Bak çok ilgimi çekti şu an. Bu şekilde olmaz diyor. Santos'la şu an bayağı gerildiler. Santos gidiyor. Oo. Oğlum. Beni suçluyor falan dedi bak Carlito. Lan Carlito. Hepsi Santos peşinden gidiyor. Carlito yalnız kaldı lan. Oğlum adam doğruları konuştu. Tabii bilerek mi yaptı bilmeden, bir de bilerek yapmış falan. Abi Carlito zaten yeni geldi. Lashley ile maça çıkması da. Lashley bu arada bir şey diyeceğim. E, dün Enzo Mania vardı. Twitch'te Enzo Mania artık çok az izleniyor. Belli ki sonuna gelmişiz. Anlık yüz bile izlenmeyen Enzo, Enzo Mania hatta altmış falan izlenmiş ortalama. Arkadaşlar bu, bu seneki Enzo Mania'nın bu sezonun sonu olma ihtimali çok yüksek. Pay-per-view düşünüyordum da herhalde yapmayacağım ya. Haberiniz olsun. Yani bir ihtimal yani. Carlito tam ondan bahsederken. Orada dedik ki böyle Bobby Lashley falan işte ne zaman maç çıkacak en son diye. Abi bugün çıkacak falan demişti galiba biri. Bak Montez Ford pislik yapıyor şu an. Montez tutuyor. Heh. Heh. Bitti. Ne kadar garip bir maç. Uf. Dawkins falan da girişiyor. Cruz del Toro. <coughs> Bir çek. Bobby Lashley bu maçı direkt kazan. Santos geldi. Santos yardıma geldi. Geri geldi bak.
Sopayı da yiyor. Carlito geçmiş olsun. Spear, bye bye. Bitti. One, two, three. Bobby Lashley kazandı. Beklendiği gibi. Montez'e bak. Santos'a bak. Rey Mysterio şu an Santos Escobar. Dur, bir şey olacak abi. Beklediğimiz an olacak mı? Şu an çok merak ediyorum ya. Santos Escobar'ın bir, bir şekilde heel turn'ünü merak ediyordum. Bak Carlito yerde. Sen diyor bizdesin diyor. Oo, Rey Mysterio Santos Escobar kendine gel dedi. İtti lan. Biz böyleyiz diyor. Biz family. Biz aileyiz diyor. Carlito'ya yardıma gidecekti Rey Mysterio. Santos Escobar gitme dedi. Bir dakika. Santos'a bir şeyler oluyor. Santos. Ah, hadi be. Bak şu bak L W benim için neden da, neden değil yani. Hep böyle belli bir şey, şeyde kaldı. İlgimi çekecek bir şey şimdi Santos Escobar'ın Rey'e geldi. İşte bu. Oh. Sonunda L W ilgi çekici hale gelecek. Olayları. Santos Escobar Rey Mysterio saldırdı. Şimdi şey değil mi? Aa, maskeyi çıkarıyor lan. Yo, çıkarmıyormuşum. Niye bunu yaptın diyor. Bir dakika. Yalnız ya o Rey, Rey saldırmaya başladı. Çok şu an şey oldular. Bir gerildiler. Eee, fam, familia ne oldu? Dağılıyor aile. Ama burada çok ilginç bir drama dönüyor ya. Bak yine güzel işte hikaye. Rey bir şekilde yo. <coughs> Yine vicdanı şey oldu lan, bak elini uzatıyor yine. Santos Escobar. Yok, Santos devam edecek gibi saldırma. Bak üzgünüm diyor ama o şekilde yaptığın için. Oo! Santos Escobar, Rey Mysterio devam edecek. Sıkıştı araya Rey. Uf. Bacak gitti. Kevin Owens da orada dursun. Kevin Owens da dursun orada anca falan diyor. Seni seviyorum diyor. Sen benim kahramanımdın. Senle ben olmamalıydık diyor bak Santos Escobar. Oğlum Carlito mu aralarını şey yapmış oldu şu an? O kadar çok karıştı ki. Ne yapıyorsun, biz aile olmamız lazımdı diyor bak Zelina. O Rey Mysterio diyor. Ne yapıyorsun sen? Sen yaptın bunu diyor bak. Bak Santos Escobar dışarılar. Dur bakayım ortaya çıkacak bir şeyler. Carlito dedi ki çünkü. Sen yanlış kişi suçluyorsun. Logan değil suçlu olan diyor. O muştayı oraya bırakan Santos'u diyor. Falan orada bir gerildiler meriller falan, bak en son nereye vardı. Santos gidiyor. Bak güzel oldu be. Oh be, ilgimi çekiyor şu an sonunda bu. Nereye saldırdın? Ne diyecek? Ay. Kairi Sane de damage control'e katılıyor galiba ya. Bayley. E.
Sana saygı duyuyorum. Ya şu Japonların Io Kairi Sane böyle o konuşma, İngilizce konuşmaları çok geriyor beni ya. Böyle her an bir yerden bir gerilim olacakmış gibi falan. Evet. Kairi. Seni affediyorum. Hadi buyurun. Aralarını yapıyorlar. Şu anda dur bakalım. Bence bir şey olmayacak. Bence Io, Io ayrılacak Damage Control'den ya. Evet. Hadi hadi sarılalım diyor. <clears throat> Hadi sarılın ya. Haydi. Bayley'nin hiç içinde yok. Bianca, Charlotte. Buradan bir maç çıkacak belli. Asuka ne konuşuyor? Okey. L A Knight'la Grayson Waller'ı izlemek de değişik ya. Evet. Sell Energy. E. Ring ait. Roman Reigns. Hala bak Roman da yok bu hafta. Bloodline. Roman herhalde Rumble'a doğru gelecek anca. Evet. Bayağı şu an L A Knight. What is saying? L A Knight yapmadan kafasına indirdi mikrofonu. Hadi buyurun. Grayson Waller dışarıda. Rumble olsa elenmişti. Bu bir klasiktir biliyorsunuz. He's not done yet. Suyu fışkırtıyor. Wow. Kevin Owens bayağı yorumcu ya. O da güzel. L A Knight, yeah. Yeah. <coughs> Frustration. Uh-uh. Iyice uyumasa keşke ya. Grayson Waller. Hop. Devam. Devam, bir gaza gelin be aynen. A Knight. Yeah. Bitirir. Bitirir. B F T. Bitti. B F T one, two, three. Grayson Waller'a bye bye. L A Knight, yeah. Tag veremedi ki. Power Spinebuster. Asuka'ya tag geliyor.
Hop. Asuka'dan ihanet geldi. Oğlum bak ulan bu Japonlar beraber çalışıyorlar. Asuka tek almadı. E? Oo, Mist geldi Bianca'ya. Hadi buyurun. Asuka'dan ihanet. İhanet. Bianca tek başına kaldı ya. Evet. Asuka. Kairi Sane birleşiyorlar. Japonlar beraber birleşiyor. Bak oğlum bu üç Japon ayrı yola gider. Ben söyleyeyim. Yeah, sarılıyor Asuka ile Kairi Sane. <laughs> Vay be. Io'yu da Io ile beraber sarılıyorlar. E Bayley ne olacak? Damage CTRL. Sen de gel diyor. Sen de gel diyor Bayley de. Ne oluyor lan? Ya karıştı ortalık. Garip bir şeyler oluyor. Bu SmackDown'u garip ya. <laughs> Bilmiyorum. E Shotzi geldi. Ya Shotzi de ne bileyim bana gram bir şey vermiyor. Yani main event'te şu olaylarda Shotzi'nin olması değişik. Ne olacak? E tamam işte War Games'e gidilecek. Şeye. Ya War Games olacak ya Survivor Series ama yok. Direkt War Games maçı. Zaten Survivor Series War Games olduğu için bir de kadınlar War Games görelim dediler. Çok mesela bak şeye kızdık ya Raw'da olanlara. E, ulan haftalardır aylardır aynı şey devam ediyor diyor. Mesela o hikayenin War Games'e bağlanması çok mantıklı. Burada şey oldu şu an. Hadi şey geldi. <clears throat> Kairi geldi. Asuka da aslında Japon'un eski kankisi olduğu için de oradan takım oldular. Falan filan, diğerleri de Shotzi Matsi, hadi onlar da birkaç kişi daha getirirler. Şöyle bir beşe beş. Çok apar topar yapılıyor ya. Kairi Sane yok etti. Ya bu War Games'e bağlanacak belli yani.